Bugün yaptığımız gerek baş başa gerekse heyetler arası görüşmelerde ikili ilişkilerimizi ele aldığımız gibi çok taraflı ilişkileri, özellikle Avrupa Birliği meselelerini, Balkanlardaki konuları, hatta Orta Doğu konularında kendi aramızda görüştük. Bütün bunlarda fikir alışverişinde bulunduk. Bütün bu konularda ortak aynı doğrultuda düşündüğümüzü görmekten büyük bir memnuniyet duydum. Avrupa Birliği ile Türkiye tam üyelik müzakereleri yapan bir ülkedir bildiğiniz gibi. Avrupa Birliği Türkiye'nin stratejik bir kararıdır. Partiler üstü bir meseledir Türkiye'de bu, bir devlet politikasıdır. Ve tam üye olmak için de Türkiye olağanüstü bir çaba içerisindedir. Noksanlıklarını tamamlamak için uğraşmaktadır. Bazı fasıllar açılmıştır, bazı fasıllar açılma beklemektedir. Ama inanıyorum ki sonunda Türkiye'nin üyeliği Avrupa Birliği'ndeki pastayı büyütecektir ve daha büyük bir Avrupa Birliği olacaktır. Türkiye bugün Avrupa'nın 6. büyük ekonomisidir. Çok zenginlikleri olan bir ülkedir. Gayri safi milli hasılası harcama paritesine göre 1 trilyon dolara yaklaşmıştır. Dolayısıyla Avrupa Birliği'ne yük değil, tam tersine Avrupa Birliği'ni daha zenginleştirecek bir ülkedir. Bu yolda Slovenya'nın Türkiye'ye verdiği desteğe bir kez daha sizin huzurunuzda teşekkür ediyorum. Başta Sayın Cumhurbaşkanı ve hükümetiniz olmak üzere. Ama Sloven halkı da Türkiye'nin üyeliğine en çok sempatiyle bakan bir halktır. Bundan dolayı halkınıza da çok teşekkür ediyorum. Halkınız bu desteği zaten göstermesi, hükümetiniz de bu kadar güçlü bir şekilde her yerde bize destek ifade etmenizde. Kıbrıs'la ilgili de görüşlerimizi Sayın Cumhurbaşkanı ile paylaştık, kendisini bilgilendirdim. Kıbrıs'ta şu anda iki taraf arasında müzakereler devam etmektedir. Bu müzakereleri Türkiye güçlü bir şekilde desteklemektedir. Ümit ediyoruz ki 2010 yılının sonunda bir neticeye varırlar ve bu her iki halkın da onayına sunulur ve bu problem biter. Çünkü bu problem Avrupa Birliği'nin birçok stratejik konularını zaman zaman engellemektedir açıkçası. Halbuki Avrupa Birliği şu anda dünyada daha büyük bir oyuncu olarak stratejik konularda rol alması gerekmektedir. Ümit ediyorum ki bu da gerçekleşir. Türkiye, Kıbrıs tamamı, hatta Yunanistan, Doğu Akdeniz'de ayrı bir işbirliği alanı oluştururuz. Bizim vizyonumuz budur. Balkanlardaki istikrar muhakkak ki hepimiz için çok önemlidir. Balkanlarda ne kadar çok istikrar ve güvenlik meseleleri halledilirse o kadar çok ekonomik işbirliği, refah ve mutluluk da olur. Bu yönde önemli gelişmeler vardır. Türkiye, özellikle Türkiye-Sırbistan ilişkilerinde olağanüstü bir son dönemde gelişme vardır. Hem ben Cumhurbaşkanı olarak hem Başbakanımız Sırbistan'ı hep ziyaret etmiştir. Sırbistan Cumhurbaşkanı Sayın Tadiç de defalarca hep Türkiye'yi ziyaret etmiştir.
Dolayısıyla bu gelişmeler bizleri yakından ilgilendirmektedir. İnanıyorum ki Avrupa'nın, bütün Avrupa'nın zenginliği, güvenliği, istikrarı içinde Balkan bölgesindeki istikrarın çok büyük ayrı bir katkısı olacaktır. Tekrar Sayın Cumhurbaşkanı'na bize gösterdikleri bu çok dostane ve sıcak karşılama ve misafirperverlikten dolayı teşekkür ediyorum. Bugün